Merhaba, bugün Defya ailesinin mutfağında sizlerle harika bir matcha nice cream yapacağız. Nice cream diye duyduğunuz şey aslında dondurmanın süt ürünsüz yapılan hali, yani tamamen kıvam vermesi için muz kullanılan hali. Burada da dondurulmuş muza kıvam vermek için bize yine buradaki ekipmanlar çok faydalı olacaklar. O zaman şimdi bu harika yemyeşil, naneli ve üzeri çikolata parçacıklı dondurmayı yapmak için gereken malzemeleri görelim. Evet, şimdi ilk önce dün akşamdan muzlarımı dondurmuştum. Ee, sığabilmesi adına şöyle birazcık doğruyorum. Ben bunları buzluktan bir iki üç dakika önce çıkarttığım için rahatça da doğrayabiliyorum. Dondurulmuş muzlarımı Twister hazneme alıyorum. Hindistan cevizi e, kremamı koyuyorum. Hindistan cevizi kremasından kastım da herhangi bir Hindistan cevizi sütünü alıp bir akşam buzdolabında beklettiğinizde göreceksiniz ki üstünde böyle katı bir kısım oluyor. Biz dondurmamızı yaparken o kısımdan faydalanmak istiyoruz. Birazcık Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Muzun tatlılığı yeterli olacaktır ama birazcık da agave ile bu tatlılığı desteklemek istiyorum. Çünkü sonuç itibariyle dondurma yapıyoruz. Biraz tatlı olmalı bence. Ben burada hem matcha renk itibariyle bize böyle birazcık daha e, naneli bir şeyler anımsattığı için bu dondurmayı nane aromalı yapmayı tercih ettim. sekiz damla kadar kullanacağım. Evet, son olarak matcha tozumu da koyuyorum. Şimdi hepsini karıştıracağım.
Evet, e, blenderdan geçirirken bir tek çikolata parçalarımı koymadım. Çünkü çikolata parçaları ağzıma gelsin istiyorum. E, şimdi birazcık daha servis öncesi kıvam alsın diye bir yarım saat kadar buzluğa atacağım. Bunun için kalıbımı alıyorum ki aslında şu anda da gördüğünüz gibi aslında iyi gibi gayet ya. Arzu ederseniz şu haliyle de tüketime hazır. Ama ben bir yarım saat dinlendirmeyi seviyorum. Çikolata parçalarımın da çok karışmasını istemediğim için şu aşamada içerisine döküp şöyle üstünkörü karıştıracağım. Ama çok değil. Burada biraz daha rahat bir görüntü ve hissi seviyorum. Sonuçta konumuz dondurma. Çok ciddi olmamak lazım. Ve her tatlının olmazsa olmazı birazcık tuzdur. O yüzden son olarak da azıcık üzerine tuz serpiyorum. Evet, bir yarım saat dinlenmeye bırakacağım. Evet, dondurmamı bir yarım saat kadar buzlukta da beklettikten sonra artık servise hazır bir halde. Şimdi bunu servis tabağına aldıktan sonra üzerine biraz daha matcha gezdirebilirsiniz, gezdirmeye de bilirsiniz. Ben hiçbir şey gezdirmeyip hızlı bir kaşık kapma planımdayım. Ayrıca da içerisinde muz dışında hiçbir şeker ve tatlandırıcı olmadığı için gönül rahatlığıyla da yiyebileceğiniz harika bir dondurma hazır. Bu ve benzeri tarifler için Defya Ailesi'nin YouTube kanalını takip etmeyi ve aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.